on altıncı yüzyıl. Osmanlı'nın en parlak çağı. Bu çağda şiir konusunda büyük şairler ön plandadır. Fuzuli'nin aşkıyla, Baki'nin ihtişamıyla. Peki ya o muhteşem koronun gölgesinde adını hiç duymadığınız bir ses size "Buradayım" diye haykırsaydı? İşte o ses, Makâlî Mustafa Bey ya da Kör Makâlî. Fakat onun hikayesi bir karışıklıkla başlar. Çünkü on altıncı yüzyılda Makâlî mahlasını kullanan iki ayrı şair vardı. Mustafa Bey ve Mehmet Çelebi. Bizim bahsettiğimiz Kör Makâlî lakaplı Mustafa Bey'dir. Kimi onu Alaşehirli, kimi Akşehirli yazar. Mustafa Bey'in doğum yeri bile kesin değildir. Alaşehirli olarak anılmasının yanı sıra dönemin kaynaklarından Kınalızade onu Güzelhisarlı, Gelibolulu Ali ise Akşehirli kaydeder. İşte bu karışıklık Ali'nin anlattığı ünlü bir anekdotla doruğa ulaşır. Ali, aynı mahlaslı bu iki şairi bir edebiyat meclisinde bir araya getirir. Şairlerden biri bir şiir okumaya başlayınca, diğeri hemen atılıp "Bu beyit benim" diye itiraz eder. Bunun üzerine meclistekiler, her iki şairden de şiiri tamamlamalarını isteyerek adeta bir şiir imtihanı düzenler. Kimin kazandığını tarih yazmaz. Ama bu olay, o dönem edebiyat dünyasının nedenli canlı ve rekabetçi olduğunu gösteren gerçek bir sahne olarak hafızalara kazınır. Peki neden Kör Makâlî? Büyük ihtimalle görme engelliydi ama gönül gözüyle görüyordu. Turak Çelebi'nin himayesinde günlük beş akçeye şiirler yazıyor. Kasideleri Kanuni Sultan Süleyman ve Hoca Saadettin Efendi'ye kadar ulaşıyordu. Makâlî Mustafa Bey'in edebiyat tarihimizdeki en büyük talihsizliği, kaynakların varlığından bahsettiği divanının henüz ele geçmemiş olmasıdır. Bu nedenle onu ve sanatını tanımak, ancak eski şiir mecmualarının sayfaları arasında dağınık halde bulunabilmiş şiir parçalarına bağlıdır. Bu durum, onun tam anlamıyla değerlendirilmesinin önündeki en büyük engeldir. Makâlî Mustafa Bey, Hicri dokuz yüz doksan yedi, Miladi bin beş yüz seksen dokuz yılında vefat etmiş ve İstanbul'da Edirne Kapı surlarının dışına defnedilmiştir. Bugün onu, Gelibolulu Ali'nin aktardığı üzere, şiir meclislerinde eserlerinin sahipliğini tartışılan, bu canlı edebi rekabetin içinde yer almış, divan edebiyatımızın kayıp divanın sahibi, unutulmaya yüz tutmuş ama döneminde övgüyle anılmış bir kalemi olarak hatırlıyoruz. Hazırlayan ve düzenleyen Kerim YARININELİ. Daha fazlası için Kerim Usta nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki düşünce yolculuğunda görüşmek üzere.